Halk arasında bir deyim vardır, su hayattır. Gerçekten de su hayattır ve susuz bir yaşam düşünülmez veya imkansızdır. Bu nedenle suyun önemi büyüktür. Özellikle kimler bol su tüketmeli veya bol su içmeyi ihmal etmemeli? Aslında herkes bol su tüketmeli ancak bazı kesim var ki mutlaka bol su tüketmeli. Bunlar: böbrek rahatsızlığı ve böbrek taşları olanlar, ileri düzeyde bronşiti olanlar, çok sıcak ortamlarda çalışanlar, damar rahatsızlığı olanlar, karaciğer ve safra kesesi hastalığı veya taşları olanlar, yaşlılar, hamileler, çocuklar, çok fazla terleyenler, kronik sinüziti olanlar, vücudu emboli, pıhtı atmaya meyilli olanlar, hareketsiz ve kilolu olanlar, kabızlık çekenler, diyabet ve tansiyonu olanlar, bol su tüketmeli. Günlük ne kadar su tüketilmeli? Bir kişi günde ortalama iki virgül beş ila üç litre su tüketilmelidir. Ancak kışın çok soğuk havalarda iki ila iki virgül beş, yazın çok sıcak havalarda üç ila üç virgül beş litreye kadar çıkmalı. Kısaca suyun yararlarına baktığımızda, saç dökülmesinin engellemesi, cilt sağlığı, kan dolaşım sağlığı, böbrek, karaciğer, kalp sağlığı, mide bağırsak sağlığı, özetle vücut üzerinde sayısız yararları vardır. Sonuç, su hayattır. Hayatınızı su ile güzelleştirin.